Devam et. Çıkma. Aynı Z'den vur. Devam et. Devam et. Devam et. Kafan torlu. Kafan torlu. Z vur. Z vur. Z vur. Z vur. Aynı Z'den. Aynı Z'den. Savaşçıyı kes hemen parazitli. O da bizden kaçıyor ya. Devam et ona doğru. Devam et. Hazır. Hazır. Kafan torlu. Kafan torlu. Basarak oyna. Basarak oyna.
Körler.
Basarak oyna. Aldım onu. Basarak oyna. Sen basa basa oyna. Kafanda saplı. Z tara. Z tara. Z tara. Z tara. Z tara. Devam et. Ben de incire geliyorum. Devam et. Hazır. Fatalı kessene içinde bak. Birli birli birli.
Onu aldım.
Birliğe vur. Birliğe vur. Birliğe vur.
Nice assist.
Birliğe vur. Birliğe vur. Hazır.
General tek.
Hazır. Kafan torlu.
Great assist.
Ben de adam kesiyorum. Devam et. Kafan torlu. Kafan torlu. 2 oldu. Devam et. Kurabiyeyi kesersin parazitli içinde. Devam et. Holy var. Holy holy holy. Holy parazitli. At makinedes. Makinedes at. Önde oyna. Devam et. Devam et kanka. Kafanda torlu.
Hadi.
Z tarayarak devam et.
Biciging biciging.
Topluya bak magesini. Nico'ya koş kanka koş. Onu bırak. Kim o? Fatala vurursun kanka. Parazitli. Birledim. Malisini de verdim. CC'den sonra Malisli. Gitmesi lazım artık. Tamam. Kes Fatalı. Kes. Tamam, ben Mage'ye bir 10 attım kanka. Mage'ye ben bir 10 attım.
Attım ben attım.
Nice assist.
CC'sini de aldım.
Kürünü de aldım ben. Oh.
Tara kafanı. Fatal tekrardan Malisli. Fatala vur. Fatala vur. Fatala vur.
Vur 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 vur.
Vur Fatala. Vur Fatala. Vur Fatala. Vur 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 vur.
Vur lan.
Bırakma. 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 Tamam bırak kanka. Bırak şimdi. Bırak. Bırak bekle. Gitme gitme gitme. Gitme toplasın bakalım. Onum yok. 960 çevirdim. 960 çevirdim. Zevr aldım ben şimdi.
Aldım onu aldım.
Aldım onu.
Great assist.
Tamam bıraktım. Hazır. Kafan torlu. Kafan torlu. Basarak oyna. Basarak oyna.
Oo 0'a 0.
Basarak oyna. Kafanda saplı. Z vur kafana. Z vur. Z vur. Z vur.
Kitim.
Z vur. Aldım ben bir on. Sen Z vur. Kafan biraz saplı. Z vur. Z vur. Z vur. Z vur. Nice'yi kesersin. Birli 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 birli. Aynı Z'den vur. Aynı Z'den. Aynı Z'den. CC at kanka aldım onu. CC at. Hazır. Kafan torlu basarak oyna. Varıyorlar.
Bir onu aldım.
Basa basa oyna. 960 çevirdim. Basa basa oyna.
Nice assist.
Devam et. Savaşçıyı kesersin Malisli. Devam et. Aldım ben bir on kanka. Ölmesen Z vur. Kırıyor mu seni? Ne yapıyor anlamadım ya. Z vur. Z vur. Z vur.
Evet.
Kafan saplı. 960.
Onu aldım.
Hazır. Hazır. Kafan torlu basa basa oyna. Basa basa körsün.
Körler körler.
Z vur kafana. Z vur. Z vur. Z vur. Z vur. Aldım ben bunu.
Toparlan toparlan toparlan.
Z vur. Z vur. Fatalı kesersin ama Fatal Malisli. Devam et kanka öne doğru. Killer kaldı arkada parazitli. Devam et öne doğru. Devam et. Devam et. Sap uzattım ben kafana. Sen Z vur. Hazır. Kanka kör var mı?
Körüm. Körüm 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 körüm.
Attım onlara biraz önce.
Devam et. Savaşçı içinde kaldı parazitli. Hazır. Kafan torlu C'den sonra basa basa oyna aldım onu. Basa basa oyna. Devam et vura vura. Devam et. Devam et. Turabi'yi kesersin Malisli. Kes hemen.
Onu aldım.
Kes. 960 çevirdim. Kafanda saplı. Z vur kafana. Kanka beni oynatma.
Oh.
Z vur kafana. Z vur. Z vur. Hazır. Hazır. At seriye de serinin kafası torlu basa basa. Ayrı adama niye vuruyorsun ya? Yeni birliğe vurursun. Mage'yi kes hemen.
Onu aldım beni bırak. Kürdeyim beni bırakmıyor.
Kes. 960 çevirdim. Aldım ben bir on.
Oynattım.
Aldım ben bir on. Sen devam et. Hazır. At des kafan torlu. Kafan torlu. Kafan torlu. Basarak oyna. Basarak oyna. Onum yok. 960 çevirdim. Şimdi aldım ben bir on. Z vur kafana.
Ah.
Z vur. Z vur. Z vur. Z vur. Aldım onu. Z vur.
Kafan biraz saplı. Aynı Z'den abi. Aynı ayrı ayrı adamlara niye vuruyorsun ya? Kafan torlu. Basa basa oyna. Basa basa oyna, aldım onu. Ayrı adama vurma abi. İç içe kal, iç içe kal. Z vur ya. Birliğe vurursun Malis.
Legend kill.
SanSaar'ı al.
Devam et. Z vur kafana. 960 verdim. Onum yok. Aldım ben şimdi John. Z vur.
Mage'ye çık, Mage'ye gel.
Z vur kafana. Z vur. Z vur.
Nice assist.
Z vur. Hazır. Kafan torlu. Kafan torlu. Basarak oyna. Basarak oyna. Basarak oyna. 960 verdim. Serpi'yi onu atamadım. Kafan saplı. Z vur. İçindeki Nice'yi kessin hemen. Birli birli. Birli. Parası malisi kes hemen. Kes yolla. İç içe kalacaksın aynı Z'den vuracaksın abi. Demet bir adım geri atsın. Magi'ye des atsın. DB yiyen. Tap verdim ben kafana. Devam et ona doğru. Devam et. Aynı Z'den vur. Kafan torlu. Z vur kafana. Z vur. Z vur. Trabi'yi kesersin. Parası.
Sol tekleme geldi. Sol tekleme geldi. Haberin olsun.
Aldım ben diyorum. Z vur. Tamam gel geri gel geri gel geri.
Okçular geldi.
Gel geri gel. Gel.
Çık bowl'a çık, bowl'a çık.
Kalkan takarak çık. Kalkan takarak çık. Kalkan takarak çık. Hazır. Arkana hazır. Kanka destlerim bak hadi birliğe doğru. Birliğe doğru hazır. Attığına doğru atma gene des kafan torlu basarak oyna. Basarak oyna. Hadi abi ya. Des atmadın ya. Devam et ona doğru.
Des.
960 çevirdim.
Kaçarken kullandılar.
Kaçarken kullandım.
Sana desi çıkardı zaten.
Great assist.
CC'yi aldım.
Tamam yapacak bir şey yok. Dedeye ben bir on attım.
CC'yi aldım.
Aldım ben bir on. Devam et ona doğru. Kafan saplı. Devam et ona doğru. Savaşçıyı kesersin. Kafası torlu devam et. Hazır. Kafan torlu, kafan torlu. Basarak oyna, basarak oyna, basarak oyna. Turabi'yi kesersin Malisli. Aldım ben onu kanka. Sen devam et. Atma onu. Devam et. Z vur kafanı. Körsün. Çık Magene. Magene kafada bekle. Magene kafada bekle. SR'ye ben bir on attım.
Onu aldım.
SR'ye ben bir on attım.
SanSaar oynatman lazım.
Hazır. Hazır.
Oynatıyorum.
Kafan torlu basarak oyna. Basarak oyna. Aldım onu. Basarak oyna. Basarak oyna sen. Kafanda saplı Zetra, Zetra, Zetra. Encirin varsa encirini de basarsın. 960 çevirdim.
Onu aldım.
Z vur. Genelde ben bir daha bir on attım. Sen Z vur. Hazır. C'den sonra kafan torlu basarak oyna. Basarak oyna. Basarak oyna aldım onu. Basarak oyna.
Ah, mage bırakmadı.
Yine birliği kesersin. 960. Ölme Fuat. Bir on attım ben sana. Attım. Bir on daha çevirdim. Kanka CC çevirdim. Kafam bir daha torlu. Kafam bir daha torlu. Basa basa oyna. Basa basa oyna. 960 çevirdim. Dedeye ben bir on attım. Dede bir pot basarsın.
Great
Arkamız
Devam et.
assist.
kör.
Kafan saplı. Z vur, Z vur, Z vur, Z vur, Z vur. Z vur. Ben boşa bir on çevirdim. Sen Z vur. Hazır. Tur abinin kafası torlu uzatarak oynasın hepsi. Devam et. Taraya taraya devam et. Taraya taraya devam et.
Sen de bırakma.
Birliği keser. Aldım ben bir on. Aldım bir pot bas. Z vur kafana. Z vur savaşçıyı kesersin.
Geç.
Ben kaptayım. Sen devam et. Devam et. Hazır. Kafanın kafası torlu. Basarak oyna. Basarak oyna. Basarak oyna. Saplı uzattım.
Az önce
C'den sonra saplı. Niko'yu kesersin. Niko, Niko, Niko. Birli, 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 birli. Birliği kes bitsin. Birliği kes bitti. Bitti, bitti, bitti. Dedenin ben CC'sini attım. Kes o içindeki Malisli.
Buraya topladı. Buradalar. Mage'ye gel.
Tamam bırak gel kanka. Bırak gel, bırak gel, bırak gel.
Oo, bir tekleme de geldi.
Ha beni kırdı.
Seni oynatıyorum.
Tamam ben kapayım. Beni kırdı, beni kırdı, beni kırdı. Devam et sen.
Hazır.
Mage topla. Mage de topla.
Atles kafan torlu, kafan torlu, kafan torlu. Basarak öne, basarak öne.
Kör.
Basarak öne aldım onu. Basarak öne. Genelde değmedi. Ronaldo'da ben bir on attım.
Tepeye çıkar. Tepeye çıkar. Bir parti daha geldi.
10 kaldırdım.
Tamam çık geri. Diğerleri ton attım, make kaçtın.
Nice assist.
Make kaç sen. Make kaçtın. Ben bir on daha çevirdim, ton attım.
Kaç parti bunlar ya?
Kanka çok öne gitme. Fatih. Kafan torlu. İsmini bilmiyorum. Fatih dedim. Z öne kafana. Kafan torlu Z öne. Savaşçıyı kesersin Malis içinde.
10 aldım.
Tamam devam et. Z vur, Z vur, Z vur, Z vur.
Good assist.
Savaşçı parazitli.
CC bitti.
İkinci onu da ben aldım şimdi. Hazır.
Bastım.
Kafan torlu, kafan torlu. Basarak öne, basarak öne, basarak öne.
CC'yi attım.
Mage bırakmıyordu beni.
Basarak öne 960 çevirdim. Sen geriye gel, geriye gel. Sen varolar devam etsen aldım ben diyorsun. Z vur, kafanda saplı Z vur, Z vur. Z vur. Hazır. Hazır. Atles kafan torlu basarak öne. Basarak öne, basarak öne, basarak öne, basarak öne aldım onu.
Nice assist.
Basarak öne. Devam et. Z vur kafana.
Donat'ta general çek.
Tekleme de var kanka. Sen Sercan kaçacaksın buradan hazır.
Kitim.
Onu attım ben sen. Mageler toğun atın. Sercan sen kaç. Sercan sen kaç. Diğerlerini toğun atın. Diğerlerini toğun atın.
Ah!
Tamam.
Gir çekiyor bak. Mage çekiyor.
Aynen çekiyor. Kim bunun magesi bu mu? Birliğe patlasın. Aynen de patla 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 birliğe patla. Parası malisi. Kafanda torlu.
Al.
Z vur kafana. Z vur. Ben boşa bir on aldım. Z vur. Kafanda saplı. Z vur. TR'ye ben bir on attım.
Git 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 git.
Aldım.
Onum yok. 960 çevirdim. Aldım şimdi bir on.
Nice assist.
Ben kaptayım. Devam et. Kanka beni bir oynatsana. Hazır. Devam et. Hazır. Atlet kafan dolu basarak oyna. Basarak oyna. Körsün. Z vur. Z vur. Z vur. Z vura vura devam et. Aldım onu. Z vur. Z vur. Z vur. Z vur. Z vur.
Boş 10 aldım.
Osimhen'i kes hemen. Devam et. Hazır. Destler bende. Atlet kafan torlu basarak oynasana mısın? Basarak oyna. Devam et vura vura.
Aldım.
Devam et. Devam et. Devam et. Anatolia'yı kesersin şimdi birli. Tek parası var işte.
Arkada kaldım.
Aldım ben bir on. Hazır. Dön şimdi bana. Dön şimdi. Atağı kes, atağı kes, atağı kes, atağı kes. Hazır. Destler bende. Hazır.
Abi bir CC atar mısın?
Atlet kafan torlu.
Koruyum.
Atlet kafan torlu. Kafan torlu. Devam et vura vura.
Teklini aldım.
Z vur, Z vur, Z vur, Z vur, Z vur.
Great assist.
Ben bir on çevirdim. Z vur. Kanka bir de oynatman lazım. Bir de oynatman lazım.
10.
Çek kanka. Çek, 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 çek. Çek. Çek onu kaldır.
General tekli.
Nice assist.
Çek. Aldım ben bir on. Z vur kafana.
Dört dört.
Kanka bir daha çek. Sürekli beni kırıyor. Kanka var mı blink?
Kanka ünlem Priest'i yazarsan itemleri göreceksin.
Devam et orada. Destler bende, destler bende, destler bende. Hazır. At öne geç, öne geç, öne geç. Kafan torlu. Z tara, Z tara, Z tara. Z tara. Kafanda saplı. Z vurarak devam et. İçindeki patalı kesersin parazitli. Patalı kes, patalı birliğe vuruyorsun, birliğe vuruyorsun, birliğe vuruyorsun, birliğe vuruyorsun. Hazır. Birliğinin kafası torlu. Basa basa oynasana bir basa basa oyna. Basa basa oyna.
Oh.
Devam et.
Hadi.
Vura vura devam et.
Hadi.
Cem'i de kesersin şimdi.
Körler. Körler.
Tamam Z vur kafana. Z vur, Z vur. Z vur. Kafan saplı. Sen Z vur. Z vur. Açılmadı kör.
Z vur. Devam et birliğe doğru. Hazır. Birliğinin kafası torlu basarak oynasana bir tur. Basarak oyna. Basarak oyna. Basa basa oyna. Sen basa basa oyna.
Fiyat performans olarak aldım şimdilik ya.
Patalı da kes. Tamam, o da öldü. Tamam, gel böyle girişe. Tekrar hazır.
Çarda oyna, çarda oyna.
Atles kafan torlu. Atles kafan torlu. Basarak oyna. Basarak oyna. Basarak oyna. Basarak oyna. Devam et vura vura. Kafanda saplı. Z vur. Z vur. Z vur. Aldım onu. Z vur. Z vur.
Oh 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 oh.
Dördü kesersin Malisli. Devam et. Black kaldı içinde parazitli.
<clears throat> Bir onda ben aldım.
Devam et. Z vur. Z vur kafana. Z vur. Kim kaldı?
Abi darda güzel.
Black kaçıyor.
Çok güzel yakaladılar ya.
4 kaldı parazitli kanka. Kafası da torlu. Z tara, Z tara, Z tara. Z tara aldım onu. Z tara. Devam et. Kafanda saplı.
Çok güzel. Çok ey keyif aldım.
Z vur kafana. Z vur, Z vur, Z vur. Harbiyi kesersin Malisli içinde. Devam et hazır.
Aha içleri de.
Mage buraya çekiyor.
Hazır. Atles kafan torlu. Atles kafan torlu. Basarak oyna. Basarak oyna. Basarak oyna. Aldım onu. Basarak oyna. Devam et. Z vur kafana. Birliği kesersin parazitli. Devam et. 960 döndüm. Z vur, Z vur, Z vur. Arkadan tekleme de geliyor. Hazır.
Bekleme geldi.
Hazır. Kafan torlu, kafan torlu bir daha basarak oyna. Basarak oyna, aldım.
Kafamız kör, kör attım.
Direkt dövdüler.
Devam et.
Direkt bana vurdular ya.
Z vur. Bak kanka hemen 960 çevirdim.
No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you